BMS kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Dünya Kupası tam gaz devam ediyor. Bütün böyle sürpriz skorlar, sürpriz maçlar, sürpriz takımlar 10 numara işler yapıyor. Ve ben de buna dahil olmak isterim. Ben de kendim oynamak isterim. Bakalım ben bir takımda oynasaydım nereye kadar gelebilirdim? Bunu görmek isterim. Şimdi arkadaşlar, daha fazla bu tarz Dünya Kupası videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorumlara hangi karşılaşmaları istediğinizi yazmayı unutmayın. Şimdi gördüğünüz üzere önümüzde gruplar var. Ben rastgele bir tane gözümü kapatacağım ve hani konsoldan seçeceğim hangi takımı geleceğini bilmiyorum ben. Hani ne olacağını. Ve onunla beraber gruplardan çıkıp çeyrek final, yarı final, final oynamak istiyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz en fazla, bunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar A grubu, yani Katar, Ekvador, Senegal, Hollanda. Hani buradan Hollanda'yı isterim. Ekvador'da olsa iyi olur. Enel Valencia yine attı golünü. Hani helal olsun, 3 golü var şu anda. Mükemmel oynuyor yani. Çok iyi ya. Bravo. Başarılarının devamını dileriz. Gollerinin de devamını dileriz. B grubunda İngiltere, İran, Amerika, Galler var. Burada İngiltere olabilir, Galler olabilir. C grubunda ise Arjantin, Suudi Arabistan, Meksika, Polonya. Yani burada da iyi takımlar var aslında. C grubundan da olabilir. D grubunda ise Fransa, Avustralya, Danimarka, Tunus. Fransa gelse iyi olur, Danimarka gelse iyi olur. E grubunda İspanya, Costa Rica, Almanya, Japonya. F grubunda ise Belçika, Kanada, Fas, Hırvatistan. Belçika veya Hırvatistan olabilir, Kanada'da olur. Gerçi Fas'ta iyi oyuncular var. G grubunda Brezilya, Sırbistan, İsviçre, Kamerun. Brezilya maçında Richarlison ne gol attı öyle ya. Hani Vinicius orta açtı, havada kontrol edip adam vurdu dönüp arkasına anasını satayım. 10 numara gol attı, helal olsun ona da. H grubunda ise Portekiz, Gana, Uruguay, Güney Kore. Şimdi arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum. Şu an gözüm kapalı. Rastgele şu anda da. Burada da konsol var. Konsol gözüküyor. Buradan gözümü kapatıp böyle oynayacağım. Bakalım ne gelecek. Şu anda evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Seçiyorum. Şöyle gitsek. Şöyle, şöyle şuraya gitsek. Şu an gözüm tamamen kapalı. Bu da buradan ilerliyor. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şöyle gittim, gittim, gittim. Durdum. Kanada geldi. Evet arkadaşlar, Kanada geldi yani görüyorsunuz Alphonso Davies vesaire var orada. David var, santrafor. Allah, tamam seçelim, Kanada olalım ya. Evet arkadaşlar, şu anda Kanada'nın takımı benim ellerimde. Kanada takımını ben yönetiyorum teknik direktör olarak. Kadromuza bakalım takım yönetiminden hemen. David var, Osorio, Davies, Buchanan, Estaquio, Hutchinson ya, Atiba Hutchinson hala dedem oynuyor ya. Adekugbe, Vitoria, Miller, Johnston, Boran var kalede de. Larin var yedeklerde. Kaya, Miller, Piette, St. Clair, Cornelius, Laria. Bakalım. Kadro bu şekilde arkadaşlar. Ben kötü bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Biz yani bakalım neler yapacağız. Hutchinson sağda gözüküyor.
Direkt hemen maç yap diyelim. İlk maç Belçika ile beraber. Belçika maçını bakalım. Belçika'nın kadrosunda Lukaku, Vanaken, Hazard, Carrasco, De Bruyne, Tielemans, Meunier, Dendoncker, Alderweireld, Vertonghen ve Courtois var. Bizlere işte ben güveniyorum ya takıma. Ben güveniyorum arkadaşlar. Direkt oyna dedim, geçtim. Yüklenme ekranını da çok güzel yapmışlar. Tatlı olmuş böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere of, ateş yakmışlar. Konfetiler yağıyor yukarıda. Belçika taraftarlarını görüyorsunuz işte. Katar'da. Ve arkadaşlar hazır mısınız bu müthiş mücadeleye? Belçika Kanada Al Bayt Stadyumunda grup aşaması, bakalım kaç kaç bitecek? Nasıl geçecek? Biz direkt hemen maça geçelim. David başladı şimdi. Osorio. Osorio solo oynadı. Arekugbe. Arekugbe ayağından açtı. Meunier. Vanaken. Vanaken Tielemans'la oynadı. Tielemans Meunier'i gördü. Meunier. Bir de arkadaşlar efsanevi modda oynuyoruz. Geldiler Borhan. Kaleci Borhan. Carrasco'nun şutunu çıkardı. Bakın şimdi De Bruyne kullandı. Tielemans. Tielemans sıyrıldı. Oğlum sen ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. Hayır. Baknan yine, ay pardon, Borhan yine kurtarıyor. Nasıl kurtardığına o da inanmadı. Biraz baskılı başladılar. Arkadaşlar ya. Dur bakayım. Tielemans al o topu. Hocam ne faulü? Tamam, faul de olurmuş. Fark etmez. Git. Ve maalesef top ağlarımızda. Eden Hazard. 1-0 oldu 4. dakika. Ya bu gol çok üstümüze geldiler ama ya. Neyse bakalım. Osorio Adekugbe ile oynadı. Adekugbe. Hutchinson. Alphonso Davies. Alphonso Davies müthiş döndü. Alphonso Davies gidiyor. Alphonso Davies girdi ceza sahasına, çıkardı topu ama stoperler, defans, Belçika defansı, savunması iyi çıkarttı topu derken Hutchinson aldı topu şimdi Alphonso Davies'e tekrar. Alphonso Davies oynadı. Tekrar Davies'i gördü mü? Gördü. Geçti top. Davies çıkardı. Vur. Aa! Courtois. Lan nasıl kurtardın onu? Dakika 9, hızlı bir karşılaşma oluyor. Açtı ortasını şimdi Davies. Arkaya doğru Carrasco. Bucknan. Bucknan şimdi. Bucknan girdi ceza sahasına. Bucknan Vertonghen'de top. Carrasco. Carrasco De Bruyne oynadı Hazard'la Hazard. Lukaku pas hatası geldi şimdi. Estuquiño oynadık aradan geçmiyor. Hutchinson bıraktı Adekugbe. Adekugbe. Adekugbe aradan kaçan arkadaşı vardı, onu gördü şimdi. Osorio. Osorio tek top. David. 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 Aa, <laughs> abi üstüne vurdu ya. Üstüne vurdu ya. Şimdi açtık ortamızı Davies. Aha. Vur. Oo!
Gole bak. Gole bak Estekinho. Estekinho. 1-1 oldu ama ne gol attık ya. Courtois üzgün. Arkadaşlar golü bir daha izlememiz lazım. Hypermotion'la. İşte bu şekilde döndü. Estequinho işte buradan vurdu. Of, o kadar güzel bir noktaya vurmuş ki Courtois'ın yapacağı hiçbir şey yok. Saçma vurdum. <laughs> 1-1 oldu, dakika 17. Şimdi De Bruyne. Hazard'la oynadı. Eden Hazard, Van Aken, Tielemans. Tielemans, Meunier, Lukaku. Tekrar Meunier'yi düşündü ama Adekugbe orada. Hadi Adekugbe'm. Tielemans. Hocam ne faul, her şeye bayrak kaldırıyorsun ya. Dakika 19. De Bruyne bıraktı Carrasco'ya. Carrasco oynadı Meunier aradan. Adekugbe. Kaleci Boran. Şimdi Osorio. Osorio bıraktı Alphonso Davies. Alphonso Davies geçer onu. Geçti, Alphonso Davies gidiyor. Alphonso Davies kendisi gidiyor. Alphonso Davies. Davies ceza sahasına. Davies. Davies. Gol zannettim. Nasıl kaçtı oğlum ya? Oğlum bunu oraya nasıl vurdun ya? Direğin dibinden direği yalamış geçmiş ya. Eden Hazard, Carrasco. Carrasco da iyi ya. Van Aken. Baskımız var. Carrasco tekrar çevirdi. Bir daha çevirdiler. Oo, son anda savunma girdi araya. Eden Hazard'ın şutunda. Biz bu maçı kaybetmeyeceğiz oğlum. Bekleyin, biz Kanada'yız. Bakının. Bakının kaleci Borhan. Nasıl çıkardı lan onu? De Bruyne. Aha, kısa kullanacaklar galiba. De Bruyne kısa oynadı. Eden Hazard. Eden Hazard. Eden Hazard açtı ortayı. Uzaklaştırıyoruz şimdi David. Top David'de kalmıyor. Dendoncker. Dendoncker. Tielemans. Tielemans bıraktı. Yine yedik anasını satayım. Ya o adam nasıl boş kaldı orada ya? Ya şu pozisyona bak, bomboş. Lan Boran, o kadar tutuyorsun tutuyorsun. Meunier golün sahibi 28. dakikada. Osorio şimdi. Osorio Alphonso Davies oynadı. Geçersin sen onu. Hayri Davies. Hayri Davies, yardıma gelin Davies'e. Aradan geçmiyor Meunier. Of Meunier of. Lukaku. Adekugbe ayağını koydu. Miller. Miller aradan tekrar çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hutchinson. Atiba Hutchinson gidiyor. Hutchinson çekti topu. Oynadı. Bıraktı Osorio'ya. Osorio. Ah be. Alderweireld. Ayak koydu. Meunier. Baskımız var. Meunier hata yapıyor. Korner. Korner kullanacağız. Şimdi yakın kullanacağım ben. Davies oynadı Osorio'yla. Osorio. Osorio girdi ceza sahasına, bıraktı. Lan bomboş yer yoktu ki. Adamlar her yerde tutmuş anasını satayım.
Eden Hazard. De Bruyne oynadı. De Bruyne izin vermiyoruz. Baskı hala devam ediyor. Carrasco. Carrasco şimdi aradan Vanaken. Vanaken. Tamam, Johnston. Çok iyi Adekugbe. Tamam, tekrar oyna. Çok iyi. Çok iyi. Adekugbe. Adekugbe aradan göremiyor. Tekrar bize, tamam. Hutchinson. Güzel bir vücut çalımı. Adekugbe. Tekrar. Alphonso Davies'e şimdi. Davies ceza sahasına girer. Davies ceza sahasında çıkardı. Vur. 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 Gol olsun. Vurdu. Gol olsun. İşte bu. 2-2. 2-2. 2-2. Çok iyi paslaşmalar yaptık. Davies çok iyi bıraktı. Ve golün sahibi Osorio. Osorio, Osorio. Dakika 39. Bitti demeden <laughs> bitmez. Maalesef milli takımımız da olsun isterdik ama kısmet değilmiş. Portekiz maçı akıllara geliyor maalesef. Aha. Şimdi Adekugbe bıraktı. Ah hayır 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 hayır. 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 Bir sevinelim ya. Hazard ya. 3-2 oldu dakika 41 ya. Bir sevinelim ya. Neyse. Atarız biz bunları. Osorio. Davies. Alphonso Davies. Davies hızlısın oğlum. Davies bastı. Davies ceza sahasında yine çıkardı. Döndü. Vur. Vur. Gol olsun. Biz de cevabımızı bu şekilde veriyoruz. Biz de cevabımızı bu şekilde veriyoruz ya. David atıyor golü. Bravo David. Lan Alphonso Davies her getirdiği top gol oluyor neredeyse ya. Çok iyi döndü burada ve plaseyi bırakıyor kaleci Kurtağan'a, yapacak bir şey yok. Ulan ne maç dönüyor, 3-3 oldu, ilk yarı 6 gol var ya. 44. dakika. Soyunma odasına 3-3 beraberlikle mi gireceğiz yoksa gol olur mu? Eden Hazard. Oo, sert girdik birazcık. Kanada. Meunier. Aha, Alphonso Davies. Alphonso Davies. Kendi gidiyor. Alphonso Davies bıraktı şimdi David'e. David ilk yarı bitmeden atar mıyız? David! Oğlum sağdan vursana, niye sol kapalı köşeye vuruyorsun? Neyse, köşe vuruşu. Köşe vuruşundan açtık ortayı. Arkaya doğru sekti. Vur vur. Ah lan. İlk yarı bitmek üzere ve hakem ilk yarıyı bitiriyor arkadaşlar. Çok çekişmeli. Bir onlar atıyor bir biz atıyoruz. Bir onlar atıyor bir biz atıyoruz. 3-3 bitti ilk yarı. 6 gol var, 6 ya. Lukaku bugün verimsizmiş arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Vallahi çok ortada maç geçiyor. Hani gerçek maç da öyle geçti ama Belçika 1-0 kazandı biliyorsunuz. La bakalım hemen ikinci yarıya geçelim şimdi. Lukaku'nun vuruşuyla başlıyor Belçika milli takımı. Vanaken. Vanaken.
Bıraktı Lukaku'ya. Lukaku bugün gününde değil. Pasları iyiydi ama ya. Aha. Adekugbe. Davies. Hutchinson. Tekrar oynadı. Hutchinson'a doğru. Hutchinson. Kötü pas. Kötü pas oldu. <gasps> Verimsiz dedik. Verimsiz dedik. Verimsiz dedik. Adam geldi ağzımızın ortasına attı golü. Verimsiz dedik, şu pasa bak ya. O pas nasıl geçti oradan ya? Ulan ayağını uzatmış bizimki de. Neyse 4-3 öne geçtiler. Osorio. Onu yapmayacaktın işte. Onu yapmayacaktın. Eden Hazard. Carrasco. Hayır. Hayır. Borhan. Üst üste yiyoruz ya. Vanaken affetmedi. O hatayı affetmez ya. Bakının. Bakının sol kanatta Davies'i görür mü? Görür mü ne demek? Offside yok, döverim. Alphonso Davies. Alphonso Davies ceza sahasında. Döndü kendi ekseni etrafında Davies. Tekrar çekti. Bıraktı. Bir vuruş. Aa lan. Aha. Tekrar vur. Oğlum geçmiyor ki. Hutchinson hadi. Tamam süper. Bir daha. Ya ayağından sekti ya. Ayağından sekti ya. Courtois. Thibaut Courtois şimdi başlattı oyunu. İndirdik, top bizde. Hadi gelin oğlum yardıma. Gidiyor. Aa, hadi hadi hadi. Aa, gol mü? Ulan nasıl bir pozisyon o? Çık. Çık çık çık, dışarı çık bari. Ah, Dendoncker. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam. Tamam, Osorio. Ters kanadı görür mü? Davies. Davies gider oradan. Alphonso Davies geliyor. Alphonso Davies geliyor. Alphonso Davies arkaya çıkar. Oğlum ya nasıl olmuyor? Stoperlere bak. Aha. Hadi ya. Yapma. Eden Hazard. Aha çok iyi. Tekrar almamız lazım o topu. Carrasco'ya bıraktı. Carrasco ilerliyor. Avantajı oynattı hakem. Carrasco'dan önce Johnston. Dakika 62. 5-3'lük üstünlüğü var Belçika milli takımının. Lan bu maç dönsün ya. De Bruyne, Eden Hazard. Eden Hazard. Davies. Alphonso Davies. Davies ilerliyor. Sağ kanatta şimdi Bucknan'ı gördü. Bucknan gidiyor. Bucknan gole doğru gidiyor. Bakının. Bakının etrafa bakının diyor. Bıraktı ve David dördüncü golü atıyor. David. Toplam 9 gol oldu, 9. 20 numaralı formasıyla David.
Vay, bu nasıl maç? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir tane daha atalım ya. 66. dakikada 4. golü buluyoruz. Eden Hazard. Eden Hazard oynadı. Tielemans sağ kanatta Trossard. Trossard girmiş oyuna. Biz de oyuncu değiştirelim ya. Hayır hayır. Hadi hadi Kukbe. Tielemans. Ya hayır, ne penaltısı ya? Ne penaltısı ya? Öyle penaltı mı olur ya? Şut çekememiş, kendisi çekememiş. Neyse. Lukaku, Lukaku, Lukaku. Sağ tarafa vurdu. Maalesef yedik golü yine. Osorio şimdi Alphonso Davies'i gördü. Alphonso Davies, niye topu öyle tutamadın ki sen? Bırak. Aha, Davies tamam. Hutchinson oynadı. Estoquio. Tekrar oynadık. Osorio Davies'i gördü tekrar. Alphonso Davies. Aa, offside oluyordu. Doğru. Mertens. Aa, Mertens girmiş. Tanıdık bir isim. Tanıdık bir sima. De Bruyne oynadı uzun. Adekugbe. Davies. Davies. Lukaku. Eden Hazard. Aha. Bakının. Çekme. Çekme. Gördük David'i. David. David gidiyor. David. David. David at bunu. Ya. Bırak. Lan geçmiyor ki. Aha, bomboş. Anasını satayım. Mertens. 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 Mertens kendi gitti. Mertens. Oo, direği yolladı, geçti top. Atıyordu golü ha. Mertens'ten önce Vitoria. Aa, pas hatası geldi. Tekrar Mertens. Tamam, bir pas hatası daha derken biz de yaptık. Kaleci Borhan. Boşta kalan top. 7 oldu. Aha. Alphonso Davies. Alphonso Davies'le geliyoruz şimdi. Alphonso Davies. Davies atamıyoruz ki. Kalede Courtois var. 2 metre adam ya. Tielemans. Aha. Ya. Öyle mi kontrol edilir? Tamam. Hop. Hutchinson. Atiba. Hadi kurtar bizi. Atiba. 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 Hadi hadi, maç bitmedi. Maç bitmedi. 2 gol. Sadece 2 gol. 7-5 oldu arkadaşlar. Bu kadar skor biraz fazla ya. Hazard sağ kanatta şimdi. Gördü. Trossard. Mertens. Mertens tekrar Trossard oynadı. Adekugbe karşısında. Adekugbe izin vermiyor. Hutchinson. Osorio.
Oynadık. Lan. Lan hayır. Hayır. Şunları vermemek lazım. Mertens. Mertens'e baskımız vardı. Tielemans şimdi. Aradan. Aha, pas hatası yaptılar. Tamam, çok iyi. Davies. Alphonso Davies aradan bıraktı. Aha gidiyor. Bakının çevirdi. Tekrar vur. Gol! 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 Bitmedi. Bitmedi. Al o topu. Alphonso Davies attı. Davies. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bitmedi maç. Bitmedi maç. Bitmedi maç. Full odaklanın. Full yüklenin arkadaşlar. Hadi. Hadi takım. Haydi takım. Bu maç böyle bitmemeli. Bu maç böyle bitmemeli. Lukaku. Aha. Evet. Evet, şimdi Alphonso Davies. David'i gördü aradan. David alır mı? Alırdı mı? Ne demek? Bırak. Oğlum çok kötü bıraktın ya. 90 artı 2 oynanıyor. Versenize, Dünya Kupası'nda 8-8 veriyorlar. Aha, faul mü? Kim yapmış? Ne oluyor hocam? Vakit geçiyor. Ben mi yapmışım bir de? Oynadı. Kafayla indirdik. Vakit geçti ki ama. Atak yapıyor şimdi Belçika. Adekugbe ya ama orada bizim zamanımızı yediler ya. 7-6 biten maç mı olur lan? Maç bitti bitti de 7-6 ne ya? Şu tora bak. 16 tane onlar çekmiş, 15 tane biz çekmişiz. 50-50 yüzde top oynama yani. 65 müdahale yapmışız. <laughs> 65 müdahale ne ya? Neyse arkadaşlar, bakalım. Vallahi Fas'la Hırvatistan'ı yenmiş. İspanya Costa Rica ile 2-2 kalmış. Almanya Japonya ile 1-1 kalmış. Ah ulan ah. Neyse artık yapacak bir şey yok. İlk maçı kaybettik. Şimdi Hırvatistan'la oynayacağız ama onu bir sonraki videoda oynamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu Dünya Kupası Kanada serisinin devam etmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da vallahi bugün bir moral kalbi atın ya. Bir moral kalbi. 7-6 biten maç mı olur lan? 7-6 kaç gol oluyor? 13 gol var maçta ya. 13 gol ne demek bir maçta? Bir de Dünya Kupası maçında. Keşke gerçekte de böyle olsa. Hep kısır geçiyor maçlar. Neyse arkadaşlar, şimdilik hoşça kalın. Bay bay.